Evet çocuklar. Bugünkü konumuz kafa vurmak. Topa kafa ile vurmak. Neymiş? Evet. Sizden istediğim birinci öncelikli herkes, herkes topu tutsun. Alnının ortasına koysun. Düşürmeden dengesini sağlamaya çalışsın bakalım. Hadi kim yapabilecek? Tut bak, evet. Ayarla ve bırak. Dengeni sağla bakalım. Ama gözlerimizi kapatmıyoruz. Bu hareketi yaparken gözlerimizi kapatmıyoruz. Herkes topun dengesini bulsun bakayım. Alnının ortasına koysun. Bak ben buldum. Evet, yap bakalım. Yap bakalım. Yap bakalım. Bulunca ellerine bırak. Bulunca ellerine bırak. Ayarla. Kendine göre ayarla. Bak ben ayarladım. Hadi bakalım. Hadi. Hadi ayarlamaya çalış. Evet oldu, bak ben ayarladım. Evet ayarlayanlar devam et. Devam et, çalış. Evet. Ayakla dizlerini biraz bükebilirsin. Bak ben büküyorum. Büküyorum. Ayarla bakalım. Tutmaya çalış. Bak tuttum ben. Tutmaya çalış. Hadi bakalım.
We are the brave, we are the bold.
Evet. Gözlerimiz açık ama. Açık. Dizlerim, ayaklarım çok açık. Tamam, yeterli. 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 İkinci olarak da herkes topunu alsın paralel olarak.
Arayacağım ben seni, şu an video çekiyorum.
Önce beni izle. İzle beni, izle. Gözünü kapatmadan alnının ortası var ya. Topunu vurup yakalasın bakalım. Vurup yakalasın. Vurup yakalasın. Kaçırmadan. Paralel. Kaçırmadan. Paralel. Bak bu. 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 Yavaş yavaş. Teknik yapıyoruz çocuklar. Acelemiz yok. Yavaş. Bak, yere bakmıyoruz. Başlar karşıda, top paralel geliyor. Bak. Gözüm açık. Gözümü kapatmıyorum. Hayır bak bu bu. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Devam. Devam. Gözümüzü kapatmıyoruz. Göreyim bakayım bir yap. Yap bakayım. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Paralel. Aferin Poyraz. Gözümüzü kapatmıyoruz. Gözümüzü kapatmıyoruz. Gözümüzü kapatmıyoruz. Göz, hadi devam edelim. Devam.